Daha başarılı olmak için gülümseyin. Daha fazla satmak için gülümseyin. Daha fazla kazanmak istiyorsanız gülümseyin. Şimdiye kadar hep bunları işittik. Peki neden? Gülümsemek neden bu kadar çok şeyi değiştiriyor? Kalıplara sığmayan bir iletişim tarzına sahip olmak için nedenlere inmek şart. Klişe içeriklerden sıyrılıp iletişimin özüne inmek ve kendinize has iletişim tarzınızı oluşturmak için pozitif bir başlangıç size yeter. Köklerden sürdürülebilir ve uygulanabilir pratik tekniklere kadar ince ince dokunmuş, dopdolu bir içerik sizi bekliyor. Kalan hayatınıza pozitif bir başlangıç yapmak için şimdi kayıt yaptırın.